Bolu Kartalkaya yangınını hatırlıyorsunuz. Grand Otel'de 21 Ocak'ta 2025'in başında 78 kişinin ölümüne, 133 kişinin de yaralanmasına neden olan büyük yangın. Bu yangında işte otel yetkilileri, tabii kamuoyunun etkisi çok büyüktü. Otel yetkilileri, işte belediye, itfaiye müdürü falan o yetkililer hakkında davalar açıldı. Fakat esas denetimden sorumlu olan kişiler hakkında dava açılamıyordu. Bunun nedeni de işte bakan ya da resmi devlet memurlarının yargılanması için onların amirlerinin ya da bakanlığın izin vermesi gerekiyor. Bu izin verilmiyordu. Bu izin verilmiyordu. Fakat işte mağdurlar Ankara 7. ve 27. İdare Mahkemelerine davalar açtılar yargılanabilmeleri için. Anka Ajansı'nın haberine göre mahkeme kararları İçişleri ve Çalışma Bakanlığı sorumlularının, yani oranın denetiminden, güvenliğinden sorumlu kişilerin yargılanabilmesinin yargı yolunu açtı. Bu önemli bir şey çünkü başka durumlarda başka devlet görevlilerinin de sorumluluklarının olup olmadığını saptanması açısından bu karar önem taşıyor. Tekrar edeyim, Kartalkaya otel yangınında 78 kişinin ölüp 133 kişinin yaralandığı 21 Ocak'taki Kartalkaya yangınında denetimden sorumlu olan İçişleri ve Çalışma Bakanlığı yetkililerinin de yargılanmasının yolu açılmış durumda. Burada tabii basının ve kamuoyunun, özellikle kurbanların ailelerinin verdiği mücadeleyi anmak lazım. Türkiye'de bazen başka türlü olmuyor. Ancak böyle olabiliyor.